Herkese merhabalar. Ben Asya, L G S iki bin beş derece öğrencisiyim. Bu videoda bu sene yediye geçenler için beş yaz tavsiyesinden bahsedeceğim. Bu video benden gerçekten çok fazla istenmişti. Ben de yaz bitmeden bu videoyu çekmeye karar verdim. O zaman hadi başlayalım. Birinci tavsiyemiz kitap okuma alışkanlığı kazanmak. Evet, belki şu anda sizin için o kadar önemli gibi gözükmüyor ama kitap okuma alışkanlığı kazanmak paragraf sorularındaki hızınızı ve anlama gücünüzü arttırır. Günlük on beş yirmi dakika kitap okumanın bile sizlere çok faydası olacağını göreceksiniz. Ayrıca kitap okumak sizin kelime dağarcığınızı da geliştirecektir. Kısacası günlük on beş yirmi dakika kitap okuyun. Size çok faydası olacak. İkinci tavsiyem yaz tatilinde kendinize mini bir çalışma programı oluşturmanız. Haftada beş gün Türkçe paragraf ve matematik yoğunluklu olarak bir bir buçuk saat çalışmak bile sizlere çok faydalı olacaktır. Ayrıca çok fazla değil, az ama düzenli test çözmenizi de tavsiye ederim. Test çözerken bol bol Türkçe paragraf ve yeni nesil matematik çözün. Kendinize günlük yirmi soru Türkçe paragraf ve on on beş soru yeni nesil matematik hedefi koyabilirsiniz. Merak etmeyin, çalışma programı hazırlamada çok iyi olmayanlar için videonun sonlarına doğru örnek bir çalışma programı göstereceğim. Üçüncü tavsiyem ise şüphesiz matematik temelinizi sağlamlaştırmanız. Şöyle bir altıncı sınıfın konularına bakın, zorlandığınız konulardan test çözün. Eksik bırakmamanız yedinci sınıf için önemli. Ayrıca temelinizi sağlamlaştırmanızdan kastettiğim tek şey konuları anlamak değil. Bol bol yeni nesil çözerek kendinizi yeni nesil matematiğe alıştırmanız da sizin için çok önemli. Çünkü ben yeni nesil matematiğe alışkın değildim ve sekizinci sınıfta gerçekten biraz zorlanmıştım. Bunu yaşamamak için yavaş yavaş yeni nesil matematik çözmeye başlamalısınız. Dediğim gibi özellikle altıncı sınıfta zorlandığınız konuları tekrar edin ve günlük on on beş soru yeni nesil matematik çözün. Dördüncü tavsiyem de altyapı oluşturmanız. Altyapı özellikle üç ders için çok önemli. Türkçe, matematik ve İngilizce. İngilizce dememde biraz şaşırmış olabilirsiniz. Ama evet, İngilizce altyapınız da gerçekten önemli. Çünkü aslında İngilizce de matematik gibi birbirinin üzerine ekleyerek giden bir ders. Konular olmasa da kelimeler gerçekten bu şekilde ilerliyor. Ve inanın bana, eğer altıncı sınıftaki bir kelimeyi bilmiyorsanız yedinci sınıftaki bir cümlenin tamamını anlayamayabilirsiniz. Bu yüzden henüz vaktiniz varken İngilizce kelime eksiklerinizi tamamlayın. Bu konuda kendinize bilmediğiniz kelimelerden oluşan minik bir sözlük yapabilirsiniz.
Ara sıra da sözlükteki kelimelere göz gezdirerek onların anlamlarını iyice oturtabilirsiniz. Altyapı oluşturmak içinse eksiklerinizi tamamlayın, temel konu tekrarları yapın, yeni konulara ön bakış atın ve ders çalışma alışkanlığı kazanın. Bu dördünü hafif hafif uygularsanız size faydası olacağını göreceksiniz. Beşinci tavsiyem ise kendinizi sıkmayın. Sonuçta önünüzde daha iki koca sene var. Eğer şimdiden çok ağır bir tempoyla L G S'ye çalışmaya başlarsanız sonlara doğru sıkılacaksınız ve motivasyonunuz düşecek. Çok erken başlamak sadece sizin beyninizi yorar. Yaz tatil demek. Kendinizi ders çalışarak sıkmayın. Dışarı çıkın, spor yapın, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Az sonra göstereceğim programı uygulamanız sizin için yeterli olacaktır. İşte programımız bu. Umarım bu tavsiyeler işinize yaramıştır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Eğer sorularınız veya video fikirleriniz olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, motivasyonunuzu yüksek tutun ve şunu unutmayın. Siz de başarabilirsiniz. Hoşça kalın.